A, B, C birer doğal sayı olmak üzere madde birde A faktöryel çarpı B faktöryel tekmiş. Madde ikide A faktöryel artı C faktöryel toplamı çiftmiş. Buna göre kaç farklı A B C üçlüsü vardır deniyor. Öncelikle şunu bir analiz edelim. sıfır faktöriyelimiz bire eşittir. bir faktöriyelimiz bire eşittir. iki faktöriyelimiz ikiye eşittir. üç faktöryel altıya eşittir. Bu şekilde devam edecek olursak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burası tek oldu. Burası tek oldu. Burası çift oldu. Burası çift oldu. Ve bu şekilde çift olarak devam edecek. Nedir? Tamamen ikiden itibaren çift olmaya başlayacak. Çünkü üç faktöryel, dört faktöryel, beş var, hepsinin içinde iki çarpanı olmak zorunda kalacak. Dolayısıyla sonuçlar hepsi çift gelecektir. Sadece sıfır faktöryel ve bir faktöriyelde bir değeri gelecektir. O halde A, B, C değerlerini bir düzenleyelim. A, B ve C değerleri. Burada birinci maddede çarpımın tek olması için ne gerekiyor? A'mız ya sıfır ya da bir olacak. Dolayısıyla hangisi olursa olsun sonuç tek olacak. O halde B'nin de tek olması lazım. Yani sıfır veya bir olacaktır. İkinci maddede A'mız her halükarda tek olacağına göre C'nin de tek olması gerekiyor ki toplamları çift olsun. Dolayısıyla bunun da tek bir durumu vardır. sıfır ile bir olmak zorundadır. Yani her biri için iki tane durum söz konusu. Dolayısıyla A'da iki durum, B'de iki durum, C'de iki durum söz konusu olduğu için çarpımlar ne olacaktır? sekiz farklı durum, yani Adana olacaktır.